Vakitler bitmiyor diye gamlanma, yatarsın, gezersin, gün gelir geçer. Zaman tek menzilde eğlenir sanma, okursun, yazarsın, gün gelir geçer.
Okursun, yazarsın, gün gelir geçer.
Acılar doyurur doymaz insanı, geceler, gündüzler duymaz insanı, şartlar bir ölçüde koymaz insanı, kısalır, uzarsın, gün gelir geçer.
Kısalır, uzarsın, gün gelir geçer.
Eğirip nefsinin emir ipini, takarsın boynuna demir ipini, saat ekranında ömür ipini, bağlarsın, çözersin, gün gelir geçer.
Bağlarsın, çözersin, gün gelir geçer.
İsmini ikiler kırdığın çanak, kimisi dahi der, kimisi bunak. Hayal ülkesinde yüzlerce konak, yaparsın, bozarsın, gün gelir geçer.
Yaparsın, bozarsın, gün gelir geçer.
Binersin öfkenin azgın atına, inersin yedi kat yerin altına. Bazen kar olursun, bazen fırtına, yağarsın, tozarsın, gün gelir geçer.
Yağarsın, tozarsın, gün gelir geçer.
Yakışır zamanla yaşlılık gence, yarınlar dün olur, sonralar önce. Dünya oyuncaktır toprak eğlence, yığarsın, kazarsın, gün gelir geçer.
Yığarsın, kazarsın, gün gelir geçer.
Aynı anda kırk mekana göçersin, nere varsan ayrılığı biçersin. Umut tesbihini yere saçarsın, toplarsın, dizersin, gün gelir geçer.
Toplarsın, dizersin, gün gelir geçer.